Orijinali dandik. Ya bu daha iyi. O güzel bir denemesini yaptılar. Ondan sonra demişler ki adamlar biz bunun daha iyisini yaparız. Sonra bunu yapmışlar. Tam 20 yaşım geldiği anda aradan çıksın diye. Vay be demiştim Türkiye eğilme mekaniği falan var. Türker şimdi seninle şey muhabbeti yapalım ya. Ben JFRPG'yi şey yapıyorum. Yeni sistemi geçireceğim ya. Şey konusunda ne yapacağım? Benim kafam karışıyor. Şu ilk kalkanlarla başlayalım. Kalkan galiba pek kullanılmıyordu bende. Ya dur ya, oynarken çok şu mikrofonu kullanmamaya çalışayım. Zıplarken falan. Heh. Şey. O yüzden ara sıra bir mikrofon açık kalıyor. Tuş çakışması. Şey yapalım. Riski oynayayım, sizin isimlerinizi falan vereyim. O şekilde bir risk. O da güzel. İkinci ek bitti Türker. Üçüncü ekte geçtim Torchlight'la.
Türker, multiplayer Nintendo emülatörü oynamayı yolunu biliyor musun? Aklıma bir şey geldi. Birkaç tane oyun var. Hani çoğu insanın rahatlıkla başarabileceği oyunlar aslında. Mesela bugün konusu açıldı. Sabah Mario oynadım. O ilk Mario 1983 mü 87'de mi ne çıkan? Doktor Mario. İlla olması lazım ya. Kaç yılına geldik anasını satayım. Zamanında Kaleyra Client diye bir şey kullanıyorduk Mame oyunlar için. Bakarız başka. Hani bilmiyorum. O ne bileyim hani herkesin becerebileceğini düşündüm işte. Road Fighter. Ahmetcan.
Bu kadar yıl geçmesine rağmen ben nasıl unutmuyorum bunları? Bu beynin neresinde niye depolanıyor? Bu arada şeyden hiç eğlenmedim, özlememişim. Zaten pek sevmiyordum. Super Mario'nun ilk oyunu. İkincisi güzel. İkinci de çok eğlenceli olaylar giriyor işin içine. Üçüncüsü çok çok daha iyi. Adamlar çıtayı çok yükselttiler 2 ve 3. oyunda. Bilmiyorum Türker de CS 1.6 oynamayı deniyoruz. Sadece yine bir kişi katılırım dedi. Half-Life de olabilir. İşte kullan o köşeyi, söyleyin. Talep edin. Hiçbir şey bilmiyorum Ahmet. Tek bildiğim şey sadece bir kişi oynamak istiyor henüz CS 1.6. Discord'umda etkinlikler köşesi. İlgileniyorsan.
Super Mario 2 ve 3'ü de oynar mıyım diye düşünüyorum. 3 uzun sürer. Birkaç yayına yayarız. Ya birkaç yayına yayalım da hani kaç birkaç. Önemli olan o. Ya öngörüme göre en az 8 yayın sürer. Yani her bir diyarı bir oturuşta bitirecek olursam. Peki bundan sonra ne yapacağım ben? Üçüncü bir Nintendo oyunu sokmam ya. Ya Valorant ya LoL ya Torchlight. Lan dur, oyun devam ediyormuş. Kamerayı ayarlıyorum. Oğlum durun lan.
Bu arada bunda da güzel müzikler var. Gitara bile tındın eşlik etmelik. CS2'yi işin içine katmasak. LoL ve Valorant'tan da çok gelen olmuyor ki. Gerçi dün Valorant 15-20 idi. LoL'e çevirince 40 oldu. Amacım ekip, oyunlar, araç. Oyunları amaç değil benim, onu söyleyeyim. Fark etmez Ahmet. Ya sonuçta LoL ve Valorant oynayan herkes geri zekalı mı? Adam LoL için Valorant için gelecek. Bakacak orada başka oyunlar oynanıyor. Orada Discord'da konuşuluyor diyor. Aa hadi bunu ben de biliyorum, oynayalım. Bir de ekip olduktan sonra böyle tanıdığın bildiğin insanlar ve eğlenebileceğin insanlar olduktan sonra oyun o kadar fark etmiyor benim için. Mesela adam mıdır dedi ki mesela Cahit birilerini saydı. Bu ekiple ben Valorant bile oynarım dedi mesela. Biliyorum. Daha iyi bir seçeneği olan var mı? Daha iyi. Bakın ben hayatta hep bu mantığı güdüyorum. Bir şey önerdiğimde ya genellikle benim önerdiklerim yapılır ortamda. Çünkü şu kilit soruyu sorarım. Daha iyi önerisi olan varsa yapalım. Genellikle de hiç kimsenin daha iyi bir fikri olmaz. İşte onu yapıyorum ben de. Valorant, LoL. Şimdi bak. Şimdi sadece bir tane bir duomuz oldu. Bugün tanıştılar, beraber oynadılar. Civildak Civis'le şey. Dur mikrofon şu an ne? Mesela bugün Civildak Civis ve Kane tanıştılar, girdiler beraber LoL oynadılar. Şimdi bir iki kişi daha bulduğumda ne yapacağım biliyor musun? Açacağım yayını. Onlar öyle 2v2 atacaklar. Ben sunacağım maçı. Kendi bildiğim kadarıyla. Ondan sonra gelenler diyecek, aa biz de katılabiliyor muyuz? Ay ben. Biz de katılabiliyor muyuz diyecekler. E diyeceğim evet katılabilirsiniz. Böyle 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 böyle. En son 5'li lobi, sonra 5v5. Hele 5v5 Valorant maçı sunmak.
Tamam, Discord'a bak. Yaz oraya. Zaten iki tane LoL odası var top topu. Herkesin ilgi alanı ayrı. Discord'da bir şey yazdıysanız asla unutmam, merak etmeyin. LoL'de hiç olmuyor dediğin şey değil mi? LoL'de hiç Smurf diye bir şey yok. Yapacağız işte, bilmiyorum. Uğraşıyoruz. Evet değil, LoL çok acımasız. Karşındakini iki kere öldün, oyun bitti. Valorant öyle değil. Oğlum LoL'deki Smurf nasıl hallediliyor? Karşındaki adamı iki kere öldükten sonra sen daha adamı bir şey yapamıyorsun. Valorant en azından hani adam karşına çıktığında adam full item olmuş. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor diye demiyorsun. Bala kötü bir şekilde vurma ihtimaline sahipsin. Dur bir anket açayım. Ben ateş ediyorum. De ne pompalısı lan? Ef. Ay değil mi? Bu böyle kullanılıyordu. Aptal silah.
Mideye iniyoruz gençler. Yani benim amacım şey değil. Ben oynayayım millet izlesinden ziyade beraber bir şeyler yapalım. Ya da siz yapın, ben o sizin 5v5'inizi sunayım. Benim isteğim bu. Ha, ya bunda da son bölüme geldik.
Tamam, son boss'a geldim. Bu da bitiyor. Şimdi ben çıkacağım. Anketin sonucuna bakacağım. Bir de böyle salak salak kolay yani bosslarda. Bu da bitti. İki oyun da bitti. Şey yapmam, yayın kapat aç yapmam, şey yaparım direkt ya. LoL'e çeviririm. Ne 7-0. Ananı bu ne ya? İkisi de 20 dakika falan sürdü.